Arkadaşlar ben Haktan Emir Arat. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Okulların açılmasına bir gün kaldı ama siz bunu okullar açılacak yani salı günü göreceksiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben cuma günü video atamadım. Teknik bir sorundan <laughs> dolayı. Atamadım, o yüzden size bu salı ve cuma günü atıyorum. Lütfen kızmayın, bir sonrakine telafi edeceğim. Bugün salı atıyorum, bir de cuma günü atıyorum. Normal video kadar olmuş oluyor. O zaman ne yapıyoruz hemen söyleyelim. Bu arada arkadaki videoyu kapatayım, sponsorluk zannederler. Tamam, böyle çok iyi. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Muhammed Hasan, bu videoyu izliyorsan çok teşekkür ederim veya herhangi bir okuldan beni izleyenler varsa çok teşekkür ederim. Eğer yorumları bu videonun açarsam, hatta açacağım. Siz bana yazın, ben bu sınıftan gördüm seni veya biliyorum. Ya boş ver işte, yazarsınız yorumlara ben bu buyum diye. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber oturma odasına, yani evime daha doğrusu gizli oda yaptım videosu. Şimdi diyeceksin ki oturma odasının neresine yapacaksın? Arkadaşlar şuraya yapacağım. Şu gördüğünüz şuradaki aralığa yapacağım. Ne yapacağız? Buraya nasıl yapacağız? Bir adet renk değiştiren ışığım olacak. Onu birazdan şarja takacağım sizlerle birlikte. Şurada gördüğünüz artan bir halı var. Yani halı pek denilmez. Kilim gibi bir şey işte. Şimdi ben isterseniz bu şey kamerayı sabitleyeyim. Kamerayı sabitledikten sonra da videoyu, yani bunu sabitledikten sonra videoya asıl başlıyoruz. Bugün video tek başıma çekiyorum. İnşallah cuma günü iki kişilik bir video gelir. Siz like atarsınız. Gelir, her şey gelir, her şey. Neyse o zaman kamerayı sabitliyorum. Arkadaşlar şimdi başlıyorum. Şuradaki gördüğünüz kilimi şimdi buraya sereceğim. Bakalım nasıl olacak. İçini süsleyeceğiz, müsleyeceğiz. Her şeyi yapacağız yani. Şöyle serelim. Bir dakika. Evet. Bu şekilde götürelim oraya doğru. Evet. Gayet güzel oldu. Kameradan pek halı olduğu gözükmüyor ama ben size göstereyim yine de. Şu şekil oldu bile. Peki abi sen buraya nasıl gireceksin derlersin. Böyle yatacağım. İnşallah girebilirim buraya. Bir kafam sığıyor mu diye bakayım. İşte böyle yan gireceğim için sığıyor sığıyor. Kafam sığdığı her yere girebilirim zaten.
Telefonla sığması gerekiyor. Bakalım nasıl olacak. Devam ki. Şimdi led ışıkları alıyorum. Led ışıkları olmazsa illaki bir ışık olacak tabii ki de. Olsun. <laughs> Olsun olsun. Olmayayım. Ben mal mıyım? Neyse arkadaşlar şimdi. Ya durun, ben niye yatıyorum ama? Neyse arkadaşlar. Şimdi bir tane ışık bulayım, yani led ışık. O led ışıkla da videomuza başlayalım. Arkadaşlar bu arada bebek sesi çıkartabiliyorum ben. Çok güzel yapıyorum. Arkadaşlar yorumlardan puanlasanıza. Abi ben buradayım, lütfen gel. Tabii şu an yapamıyorum utandığım için. Lütfen birkaç like atın. Şimdi led ışık bulayım. Hepinize bay bay. Bu tip lan. Arkadaşlar yanıma bir tane yastık aldım şöyle. Ya da yok, bunu almayayım. Bu yeni yastık olduğu için kirlenir millenir orada. O yüzden ben şuradakini alıyorum. Bunu tam olarak. Hop, onun uğradım. Oba. Oy, oradan fenasal gözüküyormuş ya. Oğlum ben bu yastığı neden koyuyorum? Benim kafam zaten zor giriyor ben. Neyse şunu şöyle koyalım da bir deneyeceğim, ama şimdi telefon orada ya şu an. Neyse. Şu an kafamı yastığa sokmaya çalışıyorum. Yok, yastığa giremiyorum. O yüzden yastık ve yastık uyanmaması yalan oldu ama belki bir yerde kullanırız. Aa, arkam gözük yok, arkam ya boş ver, yastık kullanmayalım. Yastık olmuyormuş. Şunu şöyle şuraya atalım arkadaşlar. Bakalım bunu hatırlayabilecek misiniz? Hadi göstereceğim. Kimler? Başlayalım. <laughs> Ama bir yandan da başlasın, sıkıldım ben evde ya. Vallahi sıkıldım. Tabii ki de olmazsa olmazım yanımda telefonum olması gerekiyor. Arkadaşlar bu arada yeni telefon aldım. O yüzden telefonsuz yaşayamam ben, o yüzden yanıma telefonumu alıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. O Instagram falan da açtım. Bakın duvar kartım nasıl bu arada, böyle yaptım. Instagram falan da yükledim. Hepsini açtım yani. E-futbol falan da yükledim. E-futbol videosu gelir mi? Gelmez. Çünkü o oyun kanalına gelebilir belki ama oyun kanalları sadece Minecraft çekiyoruz. Neyse telefonumu koyayım şuraya. Koydum. Sonra Galatasaray'dan giden kişi kim olabilir? Osimhen'i aldık ama bunu asla unutmayacağız. Muhammed bu arada bu kartı gördüysen anlamışsındır çünkü bunu Muhammed verdi. Bu da Türk oyuncularımın arasına, yani Türk koleksiyonumun arasına girecek. Benim Türk futbolcu kartlarımda İlkay Gündoğan, sonra Mert Hakan, sonra Arda Güler var iki tane. Ferdi Kadıoğlu var. Başka kim var? Fatih Kerem var. Sonrası ne bileyim. Sonra başka ne alabilirim? Yanıma başka bir şey. Evet, ışık. Başka ne alabilirim? Şu an bakıyorum, her yere bakıyorum. Dönüp dolaşıyorum, bakıyorum. Arkadaşlar şimdilik de ışık şunu yapabiliriz. Bekleyin. Heh. Ne değişiyor. Pavyona mı geldi? Ya saçlarım düz bozuldu ya. Ben her renkli bir tipsiz oldum. Bak yeşilde yakışıklı oldum. Bunda da yakışıklı oldum. Uy, bunda daha da oldum ha. Yok, bunda tipsiz oldum. Yani şu an iyi de. Ben mal gibi neden dönüyorum sizlerle beraber? Ben artık led ışığını alayım ve şunu da... Ben düzel artık ha. Tamam. Avocado Mexico.
Avocados from Mexico.
LED ışıkları hazırlayalım. Evet, bunu her gün taşıma zamanları başlıyor. Yapacak bir şey yok. Bunları almamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar led ışığı aldım. Şimdi mükemmel ha. Buraya gireceğim. Şunlarla birlikte. Kerem Aktürkoğlu telefon. Bunları koyacağım. Bakalım nasıl olacak, nasıl zaman geçireceğim. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Sizin için evime gizli oda yapıyorum. Ahmet Can Dündar artık anne evine gizli oda yaptı. Arkadaşlar bu arada neden bazı kişiler kapağı neden çalıyorsun diyor. Arkadaşlar ben çok büyük bir Ahmet Can Dündar fanı olduğum için çalmak istiyorum yani. Fan olduğum için çalmak istiyorum. Belki de ben küçük Ahmet Can Dündar'ım. Belki ben kendimi öyle görüyorum. Ha? Olamaz mı? Olamaz mı? Ha? Neyse ben neden kavga ediyorum yani? Wow. Neyse artık ben bir şeyi alma vakti geldi. LED ışığı almaya. Hadi arkadaşlar led ışığı alıp gelelim. Bay bay. Arkadaşlar şimdi led ışığı buraya getirdim. Şu an şarj oluyor. Tabi arkadaşlar bunu Ya ben neden böyle zor dinlerim? Arkadaşlar şu an şarjı doluyor. O yüzden azıcık beklemek zorundayız. Öyle. Şarj dolunca ışıkları kapatacağım. Bakalım nasıl olacak. Tabii ışıkları geri açacağım. Burada sadece orası karanlık olur diye alıyorum. Şöyle poz verin. Bakalım nasıl olacak. Ben bir yavaştan alışayım diyeceğim de. Azıcık da bekleyelim böyle. Bir dakika daha bekleyelim. Kameraman, ay, editör burayı hızlandır. Bunu artık çıkartalım. Yani dolmadı da tam. Yani biz zaten orada 24 saat kalmayacağımız için. Ben sadece arkadaşlar yani 24 saat diyenlere inanmayın. Hiçbir YouTuber 24 saat durmaz ama ben cidden meydan okumalarımda hep 1 saat duruyorum. Çünkü ne bileyim ben 1 saat. Şunu şuraya koyalım. Evet, bunu da şuraya koyalım. Evet. Bakalım nasıl oluyor, içi mükemmel oluyor. Bekleyin. Bekliyor. Evet, şu an değişen de gayet güzel olmuş. Şunu burası güzel gibi. Şurası da olabilir tabii ki de. Ama burası iyi bence gayet. Telefonumu alıyorum, bunu alıyorum. Sonra tabii ki de bunun ışığını alıyorum. Ne olur ne olmaz diye. Sonra arkadaşlar yaptığım gizli odada 1 saat boyunca kalma challenge. Bazen 1 saat durmuyorum tamam ama olsun. Arkadaşlar bakalım nasıl olacak. İlk defa böyle sizinle birlikte çok dar, kurusurlu, hobbit bir yere geliyorum. Arkadaşlar burada o kelimeyi ben söyleyemiyorum. Bugün çok söyledim. Nasıl gireceğiz ya? Ben telefonu bir şuraya koyayım. Arkadaşlar şimdi ben geliyorum. Şunu şuraya alalım. Çok şey yapıyor. Şunu da şuraya koyalım. Telefonlarım burada kalsın. Şu da şurada kalsın ve girelim artık arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Girmeye çalışıyorum şu an zor, zor şartlar içinde. Şöyle gireceğim. Bakın nasıl olacak. Ben buraya bir girdikten sonra açsam ya. Ya kapatamıyorum da. Arkadaşlar şu an tamamen girmiş bulunuyorum. Sizin benim şu an kafamı düz görmeniz <laughs> gerekiyor ama göremiyorsunuz. Arkadaşlar şu an girdim ben tamamen. Arkamda ne var ya, çok kafam acıtıyor diyecektim. Telefon varmış. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bakalım. Neler var neler yok. Ana ben içerik buldum arkadaşlar. Cuma günü şu video gelebilir bu arada ama gelebilir. Net, bunu herkese söylemeyin mesela. Aa kesin bu video gelecek yap be demeyin.
Muhammed bizim eve gelirse şey videosu olur. Arkadaşımın WhatsApp yazışmalarını okudum ve telefonu karıştırdım videosu gelebilir benden habersiz. Ya da benden habersiz değil. İsterse karıştırabilir. Her şey var şöyle. Gördüğünüz gibi Instagram'a bakalım bir. Onun avradı. TikTok'a girdik yanlışlıkla. Instagram'a girdik. Aha, Ahmet Can Dündar Kral çıktı. Kimler çıktı? Lan bu kim? Lan bu kim? Ben Ahmet Can Dündar açtım lan. Ablam çıktı. Arkadaşlar oteldeki odamız. Otel vlog izleyenler varsa görebilir. Arkadaşlar köpek. Bu da bizim bir akrabamızın şeyi, köpeği. Arkadaşlar bu da <laughs> reis okulu yapmış. Anam geri gitti. Neyse. Bu kadar. Ah. Arkadaşlar tabii kafamı istediğim zaman çıkartabiliyorum da cidden çok zor ya. Arkadaşlar cidden çok zor. Videoyu kapatacağım gibi. Bir daha gireceğim. Ayaklarım içeride zaten de. Telefon da şurada kalsın. Şarjı bitmesin. Lan! Adama ne oldu? Arkadaşlar size çok tuhaf bir geçiş göstereceğim. Dur lan. Arkadaşlar geçişi gördünüz mü? Çok saçma bir geçiş. Ben bir daha bakacağım. Ya bazı yerlerde edit olduğu çok belli olmuş ama yine iyi yapmışlar da adam bence gerçekse o ölmüş olabilir. Gayet 15 dakika olmuş. Burada bayağıdır duruyorum. Tabi arada sırada durduruyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki durdurduğumda bayağı geçmiş oluyor. Mesela şu an ben kayıttayken şu an 3-4 dakikadır falan durduğumu zannediyorsunuz ama aslında şu an 20 dakika falan olmuştur herhalde. Kayıt 16 dakika yani düşünün, daha bundan 4 dakika daha burada duruyorum. Lan. Heh. Düşünün yani arkadaşlar 20 dakikadır buradayım. Kesiyorum arada sırada çok bölmeyeyim diye sizi. 30 dakikaya tamamlayacağız birazdan. Sonra bir tane daha bu kadar geçtikten sonra meydan okumamız bitiyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar sizi şimdi çok bölmemek için kapatıyorum azıcık. Arkadaşlar şaka gibi beni şu an şöyle görüyor olabilirsiniz. Bakın ışık tutuyorum kendime. Şu kırmızılı olan benim yüzü kırmızı olan ışığımız söndü. Ama neyse ki hani ışıksız durmayacağız. Çünkü bu arada arkadaşlar bayağı oldu. 31 dakika falan oldu.
Son 30 dakika falan kaldı meydan okumaya bitmesine. Bayağıdır buradayım, ışıklar söndü. Şimdi ışık yapacağım. Evet arkadaşlar, buranın ışığı yeterli bana. Arkadaşlar bayağı olduğu için tabii ki de şarjı bitti. 30 dakikalardayız. Çok az kaldı. Devam edelim. Arkadaşlar telefonu hatta 30 dakikalığına ayarlıyorum. Bekleyin. Şöyle şuradan saate gir. Buradan saatten ayarlayacağım arkadaşlar. Şu an çok az gözüküyorum. Hemen 30 dakikaya ayarlıyorum. Bakın bekleyin. Dakika. Şimdi saat kaç? 21:49. O zaman 50 60 50 60 22 oğlum 21 22 22 11 ayarlayacağım. 22 11 ayarlıyorum. 22 11 21 Ananın. Evet arkadaşlar ayarladım. Tam olarak bekleyin. Tam olarak birazdan, yani birazdan <laughs> dediğim size göre birazdan yani demek istiyorum. Işık söndüğü için ben bu arada arkadaşlar arada sırada kapatıyorum. Şu an çok az kaldı. Buradan çıkmamıza 30 dakika kaldı. Zaten ötecek. Hatta titreşim sese alayım da duyun yani. Ben hop hop şuradan tam zaten sesteymiş. Evet arkadaşlar çok az kaldı. Arkadaşlar ben yine kapatıyorum. Kapatıyorum ve sizi çok fazla bölmeyeceğim. Son 20 dakika yok 30 dakika vardı da 30 dakika sonra inşallah buradan çıkacağız ve bitecek inşallah. Hadi bakalım. Arkadaşlar son. Vallahi çok bunaldım arkadaşlar ya. Acayip bunaldım. Çok sıkıldım burada durmaktan. Son 5 dakika kaldı. Son 1 dakika kala açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar 1 dakika kaldı. Son 1 dakika.
Son bir dakika kaldı. Arkadaşlar çok az kaldı. Bitiyor, bitiyor. Çok az kaldı. Birazdan ötecek ve meydan okumamız bitecek arkadaşlar. Bekleyin. Son bir dakika sonra artık meydan okumamı al. Bitecek arkadaşlar. Bekleyin. Son bir dakika sonra artık meydan okumamı al. Meydan okumamız bitiyor. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Bitecek birazdan. Çaldığı zaman bitmiştir. Hadi bitsin artık. Arkadaşlar tam olarak 1 saat 40, 1 saat yok. Şu an 59 dakikadır buradayım. Ve öttüğümde tam olarak 1 saat olacak. Ve tamamen meydan okumamız bitecek. Arkadaşlar bak, güvenin bana, siz bunu 20 dakikada izliyorsunuz ama. Şöyle gördüğünüz gibi alarm aha da burada ötüyor. Hatta sesi duymuyorsanız. Ve kapatalım alarmı. Arkadaşlar meydan okumanın sonuna geldik. Arkadaşlar sonunda bitirdik. Üf. Bekleyin, şuradan saatten artık onu kapatabiliriz. Şunu kapatalım. Şöyle arkadaşlar bekleyin. Şöyle ışık yaparım. Artık arkadaşlar. Aa, şuradan çıkalım. Oh, cidden hava varmış yani. Arkadaşlar vallahi bunaldım içeride ya. Aa, arkadaşlar ayaklarım acayip tutulmuş. Çok tutulmuşum. Arkadaşlar artık bir meydan okumanın daha sonuna gelelim. Arkadaşlar bir meydan okumanın daha sonuna geldik. Görüyorsunuz ilk halime şu an, ilk halime bir daha döndürün. Bakın ilk halim nasıldı böyle. Çok hevesliydim, şeydim. Şimdi arkadaşlar bunaldım ve en sonunda bir saattir burada duruyorum ve bir saatin ardından artık bitti ve sizin için bir saatte orada kaldım. Şu an başladığımızda saat 9'du. Pardon, kaçtı? Vallahi benim kafa iyice gitti ama işte bir saattir duruyoruz anlayacağınız. Hepinize bay bay, bayağı oldu. Bir saattir oradayım, cidden sıkıldım. Şu an bir an önce çıkmak istiyordum ve o da oldu. <laughs> Diğer bir videodan görüşürüz. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Son olarak da yanında kimse olmadığı için Ding dong. O diğer bir videoyla, yani bugün bunu salı günü izliyorsunuz. Cuma günü bir daha geliyor telafi amaçla. O yüzden görüşürüz arkadaşlar diğer bir videodan. Hepinize bay bay.
Şerri gözlerin alev yine içimi yakar. Şerri gözlerin alev yine içimi yakar.